Arkadaşlar yeni bir bölüme de hoş geldiniz. Ee, bir haftadır hasta oldum arkadaşlar. Boğaz ağrısı, halsizlik falan derken bir haftadır video çekemedim. Şu an iyileştim, biraz daha iyiyim. Bu havalar dikkat edin. Ee, ben bu havalarda çok pis hasta olurum ben. Onun dışında ne diyeyim arkadaşlar başka işte demokrasi çiftliğindeyiz. Kemal dedemiz var. Köylünün dostu Kemal. <laughs> Şuradan tekrar özlemişim bu arada oyunu ya. Ee, unuttum en son biberler diktik, madenlere gittik. Öyle şeyler falan derken <clears throat> bayağı macera yaşadık. Şuradan bir falcıya bir bakalım. Ruhlar her zamanki gibi mutsuz abi. Şans yok yanımızda. Hava nasıl yarın? Hava yarın güzel güneşli, okey. Oo, biberlerimiz olmuş. Biberlerimizi tekrar alalım şöyle. Oh. Biber power. Şundan güzel bir salata yaparız ama ya. Sulanmayan şeylerimiz var. Bitkilerimiz. Şunları da sulayalım abi. Ha, suluğum burada benim. Şunu halk evine vereceğim. Niye bunu burada tutmuşum? Aynen halk evine vereceğim bunu. Mercan balığı. Vermiş miyim bakayım? Kiler. Balık havuzu. Mercan balığı. O da mercan balığı mı? Aynen. Onu vermemişim. Onu veririz. <clears throat> Halk evine. Şarkı çok güzel ya. Sula abi. Bugün doğum günü olan var mı acaba? <clears throat> Ona da bir bakalım. Tamam, bunlar sulandı zaten. Okey. Ha, şu kahve ağacımızı sulayalım abi biz. Altınımız gelmiş. Güzel. Altın külçe yaptık bir tane. <clears throat> Onun dışında Tayyip'in suyunu verelim. Buradan geçiş yok mu ya? Ha, varmış. dört K gold'umuz var. Çok iyi. Şu biberleri satalım abi biz. Şunu da koyalım. Bir şey yaparsak fısıya falan ekeriz onları da. Şu çitleri yapayım ya, dur bakayım. Nasıl bir ayar yapsam diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi hayvanlar ekin mekin yer. Olmaz yani ya. Dur bekle. Şurayı kır abi. Heh. Şuraya bir tane nereden kapı yapsam ya? Şuradan yapayım ben o zaman kapıyı. Şuradan şöyle gireriz ya. Bakayım. Aynen öyle. Güzel. Aa, çift kapı mı oldu lan? Güzel. Oğlum niye böyle oluyor lan? Hayvanlara bu alan yeter ya. Şöyle. Ne yaptım oğlum ben? Heh. Biraz daha yapalım, taş alıp. Oğlum. Beğenmedim ya. Beğenmedim abi. Çok kötü duruyor ya. Hiç estetik değil ya. Kır kır. Bunları satacağım ben ya. Olmadı şu şeyin yerini Robin'le değiştiririz. Kümesin. Öyle bir şey varsa tabii. Oğlum kümesi çok kötü yer yapmışım lan. <gasps> Allah kahretsin. Yanlışta şeyi şey yaptım ya. Tüh. Aga be. Sat bunu sat. Moralim bozuldu. Gitti bir tane. Kazmayla vurdum yanlışlıkla. Halk evine let's go. Bugün parti martı yok değil mi lan? Salı dokuz. Yazın dokuzuncu. Yazın dokuzu. <clears throat> Şuradan şöyle gidelim. Bugün P R açık. Aynen. Çarşamba kapalıydı. Yarın Marul'un doğum günü. Daha patates vermiştik kasa. Hatırladım.
Bir tane al biber tohumu abi. Şimdi halk evine gidelim abi şuradan. Şu mercan balığını artık benim de benden çıksın ya. Teyzem! Da çok seviyorum ben bu teyzeyi ya. Kendi halinde zararsız. Takılıyor yani. Heh. Gel bakalım. Aa, orkinos vermişim. Heh, mercan balığı. Şu yılan balığı var bak. Şunu merak ediyorum ha. Gece çıkıyormuş demek ki. Kömür balığı bu neredeymiş abi? Gece balıkları iniyor. Hmm. Gece acaba nehirde çıkar mı? Gece bir deneyeceğim ya. Onu bir gece denemek lazım. Dayı! Zenci abimiz. Gerçi niye dayı diyorsam ben ondan daha büyüğüm yani. <laughs> Alışkanlık ya. Kemal dedi çiftliğine gidiyor. Biberlerini tekrar ekiyor. Bak yerde hiç solucan molucan yok. Bugün şanssız gün ya, ruhlar mutsuz. Şimdi madene gitsem bir şey de çıkartamayacağım. Para etmeyecek çünkü ya. Şu çiftliğe ben bir şey yapmayacağım ya. Hayvanlar geçsin buradan. Ekin yer mi? Bak şu biberi almamışım bak. Allah'tan gördüm onu. Sat abi bunu da. Ekstradan bir şeyler falan yapabiliyor muyum? Kamp ateşi. Hmm. Aa, bu iyiymiş lan. Arı kovanı. Şu akçaağaç pek bize hala gelmedi ya. Koyduk sanırım. Ağaçlara bir şeyler falan koyduk da. Nanay yani şu an. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Şu an nanay yani. Bir şey çıktı yok. Burada da yok. Neyse şunları falan temizleyeyim bari ya. Taş maş. Şuraları falan temizleyeyim abi. Buraları da değerlendireceğiz yani. Heh, şuraları şöyle temizle. Aç, açılsın şuraları be.
Bu ne lan? Kemal dede. Çiftlikte ikinci yılın dolumunda Şafak'ta beni bekle. Büyük baban. Büyük baba sen ölmedin mi ya? Ben seni öldü biliyorum. Şafak'ta beni bekle, tamam. Kaç? İkinci yılında. Tamam büyük dede. Sen nasıl istersen. Ya büyük dedem benim ya. Baksana. Çok seviyor sırlı işleri. Oraya bana not bırakmış ya. Aa mabet mi? Benim jeton şimdi düştü. Bir dakika. Bizim büyük babamız öldü de buraya mı gömüldü lan? Vay arkadaş. Vay arkadaş. Tayyip. <laughs> Şu arı kovanı yapmak istiyorum ya. Vallahi billahi. Demir külçem var mı? Bir tane geri dönüşüm makinesi yapsam mayonez makinesi. Aa Marni'ye bakalım lan dur. Aa bugün jimnastikteler değil mi? Bugün salı. Bugün jimnastik günü. Yatalım o zaman şöyle erkenden ya. Biberleri nasılsa sattık. Bir yarına bir maden tavuk alalım artık. Aha seviye dört çiftçilik okey. Sulama kabı uzmanlığı, bir çapı uzmanlığı, yeni nesne, yeni nesne tarifi, demir çit. Yeni nesne tarifi kavanoz. Yeni nesne tarifi sıradan tutucu toprak. Allah Allah. Kavanoz ne işe yarıyor acaba? Kaç gold? Oh bugün de iyi, iyi ha, iyi gold. bin üç yüz kırk altı kazandık bugün de. onuncu gündeyiz. Hadi bakalım. Bugün Maron'un doğum günü. Şu zenci kız. Ona da bir hediye. Şarkıya gel. Merhaba Kemal dede. Sana güzel haberlerim var. Birkaç gün önce bölgemiz doğası üzerinde yaptığım bir araştırma sonucunda bir buluş, buluşa imza attım. Ne güzel. Alkışlıyorum. Böyle adamlara ihtiyacımız var. Demetrius. Konuyu hiç uzatmadan doğrudan sadede geliyorum. Şu batı tarafındaki boş mağara var ya. Ha, orayı biliyorsun, biliyorum. Orayı ikimiz için de faydalı bir şeye dönüş-, dönüştürmeyi planlıyorum. Ne gibi? Canlı türlerinden bazılarını oraya çök-, e, çekmeye çalışacağım. Böylece onları daha kontrollü bir ortamda gözlemleyebilirim. Sen de onların ürettiği tüm ürünleri de alabileceksin. Çok güzel. Mantarları ya da meyve yarasalarını çekmek için mağarayı kurabilirim. Yarasalar ara sıra da meyve bırakır. Onları toplayabilirsin.
Ver mantar ver bana. Bir mantar sote falan yaparım ben. Tamamdır. Şimdi gidip ekip, ekipmanımı mağaraya yerleştireceğim. Çok uzun sürmez. Tamam. Ne demek canım benim? Sen adamsın. Güzel. Bakayım gelmiş mi mantar? Ha, koymuş bak şeyleri. Bir şeyler falan koymuş buraya. Mantar gelecek. Yarasalar falan. Güzel. Güzel hocam. Severim. Tayyip'in suyunu koyalım şöyle. Ah kahve gelmiş. Sula abim şunu da. Ah kavun. Aa toplamıyor da. Oh biberler, biberler, biberler. Oğlum biber işi çok iyi lan. Karlı ha. Günde şunlardan bir K falan yaparım ya. Bir tane ağaç mi yapsam şöyle ya. Bak ekinler hep şuralara falan yayılıyor, yayılıyor ama. Mektup gelmiş. Mektubu da bakalım bir. Dükkana uğra da beni satış çıkardığın oltalara göz at. Yeni çıkardım. Aha. Daha iyisini bulamazsın. Ayrıca farklı türde malzemelerde oltaları özelleştirebilirsin. Seni yakında görmek planlıyorum dedi. Tamam. Sevgili Kemal dede, her yıl düzenlediğimiz Pelikan Kasabası Lava etkinliği için yarın kumsalda toplanacağız. Etkinliğin asıl olayı herkes hazırlanmasına yardım ettiği bir ortak yemektir. Katkıda bulunmak için yanında bir şey getirmeyi unutma. Tamam. Etkinliğimize Vali Bey de katılacak. Dolayısıyla Vali. <coughs> Hangi vali bu? Vali Bey de katılacak. Dolayısıyla düzgün ve uygun davranmalısın. Sabah dokuz ile iki arasında kumsala gel. Başkan Lewis. Ya Lewis. Seni tahtına ederim bak. Benimle böyle konuşma. Emir vaki yapma bana. Alırım aklını Lewis. Bir tane kahve getireyim yanında o zaman yarına. Şu ceyhatları ver bakayım. Ringa balığı getireyim ya. Bir de mora. Çok iyi olur. Şimdi şu şeylere de sulayalım abi. Şunları.
Hepsi sulandı galiba. Evet. Şu biberi var ya gitti harcadık ya. Şeyi kırıyorum ya. İçim gitti yemin ederim, içim gitti var ya. Allah çarpsın içim gitti benim de. Oğlum benim gozum çok oldu lan. Ne alsam ben ya. Aha sosyal kraliçesi tekrar ama. Turp salatası. Aynen bunu zaten biliyorum. Bugün ruhlar nasıl abicim? Allah Allah ne, ruh, ne mutsuz ruhlarmış oğlum bunlar ya. Yarın küçük, e, şey açık ve güneşli ve etkinlik varmış. Love etkinliği. Tamam. Ben şu e, direkt şey gitmek istiyorum abi. Tavuk almak istiyorum bolca. Çünkü artık mayonez yapmanın vakti gelmiştir. Benim tavuğumu verin artık. Morni. Morni miydi senin ismin? Oğlum ben nereden gideceğim? Aha. Yok ya benim burayı açmam lazım ya. Benim buraları açmam lazım. Bu ne oğlum? Allah için bu ne lan? Burada iş daha, burada iş daha çok. Vallahi çok. Kavunlara da az kaldı ha. Toplayıcılık var mı? Ya şu marneye gidecek diye korkuyorum ya. Saat zaten oldu on. Bakalım orada mı? Kemal dedi koş, Kemal dedi koş. Şu kadın gitmeden ne olur gitme ya. Lan ne çabuk on oluyor saat ya. Ya bana tavuk ver lütfen ya. Hele şükür ya. Hayvan al. Aa isim yazabiliyor muyum lan? Abonelerden yazalım. Furkan olsun. <laughs> Bizim Furkan. Heh. Harika. Küçük Furkan biraz sonra yeni evine... <laughs> Furkan. <laughs> Yeni evine doğru yola çıkacak. Aramıza hoş geldin Furkan. Artık sen de gizlensin. Bir, ta- bir tane daha al. Dört tane alalım ya. Futoba. Bir tane daha arkadaş var. Neydi ya ismi? Q R, Q R S Edit de olsun bu da. <laughs> Heh, abonelerden yapalım. Şu üçüncü. Utku vardı. Utku'yu da yapalım. <laughs> Ay lan. Utku. Yemin ederim var ya nazar değdirdin lan. Yanlışlıkla enter'a bastım. Hadi Utku bu da sen olsun. Hatta beş tane alalım ya.
Utku. Küçük Utku aramıza hoş geldin. Bir de Reyhan'ı yapalım ya. Reyhan da bayağı yardımcı olmuştu. Aa, yapı doldu be. beş tane alabiliyormuşuz demek ki. Bakın bizim tavuklar nerede şimdi? Geziyorlar mı? Ne yapıyorlar? Aha! Anne! Civcivlerim var lan. <laughs> Dur la, dur dur şurayı aç. Saman. Ha, buraya koyacağım. Alın bakayım lan köftörler. Bizim aboneler ya. Lan dur. Gezin lan hadi bakayım. Al lan gez bakayım hadi. Çıkın bakayım dışarı. Aha kim bu? Furkan sen misin? <laughs> Bunlar büyüyecek, tavuk olacak. Bize mayonez olarak geri gelecek. Güzel. Şimdi birisinin doğum günüydü. Maru'nun. Ben bu kıza ne versem şimdi? Yani hiç güzel bir şeyim yok ya. Yemin ederim var ya. Şunu versem bu kız şeyci ya, bilimci. Yarasa kanalı vereyim ben buna ya. İnceler bir şeyler yapar. Nasıl fikir ama? Bakalım tepki ne olacak hiç merak ediyorum ya. Bizim doktor Harvey. Bizim Maru burada mı? Bu kız bilim doktor, e, bilimci mi? Doktor mu? Hemşire mi? Ne bu ya? Bizimki burada yok. Caroline burada. Selam Alex. Ne yapıyorsun kız? Olur canım yani üzülme. Ne yapıyorsunuz lan siz? Ha? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ha?
Çiftliğinde yavru tavşan var mı? Tavşanlar çok tatlı. Sana ne lan? Ha? Götüm. Yaz mevsiminde çok da yağmur yağmıyor değil mi? Aynen öyle ya. Alex ne yapıyorsun lan? Selam çift çocuk. Lan bak oğlum bak yetmiş yaşında adamım. Seni tokat manyağı yaparım ha. Sence profesyonel olabilecek miyim? E çok çalışırsan belki olursun. Evet ben o kadar iyiyim ki çok fazla çalışmam gerekmeyecek. Oğlum siz var ya kafayı yemişsiniz ya. Ne lan bu ego? Ha? Ne bu ego? Senin egon benim legom lan. Şunlara bak ya. Yok çalışmayacağım, yok şey yapmayacağım. Adı Winkelt. Okuma C, yazma D, matematik C, sosyal bilimler B, sanat B, spor A. Bu çocuktan güzel sanatçı olur. Bu çocuğu sanatçı yapın. Herkes matematik bilmek zorunda değil. Ya bu kız nerede ya? Şu kızın evine gideyim ben bakayım. Mar Maro, Maro Girl. Çiftliğinde soruyor tavşan var mı? Sen benim elbiseme laf ettin. Şıllık. Yok sana tavşan mavşan. Gerçi tavşanlığında yok ama aslan gibi tavuklarım var benim. Hepsi on numara. Kıskan. Maru. Maru maru maru. Bir tane daha yapabiliyorum ha. Bir tane şundan mı yapsam ya? yüz elli odun, elli taş ama dört kumaş istiyor. Ha baraka çok iyi. Balık havuzu mu? Hadi lan. Arkadaşın kalabileceği bir ev. Ödemesi tarım fonu tarafından yapılmıştır. At ahırı. At sahibi olmanı ve sürmeni sağlar. Ne diyorsun lan? Balçıkça kümesi. yirmi adete kadar balçık yetiştirebilirsin. Su oldukları doldurulunca balçık top oluşturur. Allah Allah. İridium külçesi. Oha o neymiş lan öyle? İşlenmiş kuvars falan. Büyük kümes. Oha. Gönderi kutusu. Tamam. Sizin kız Maru nerede abla? Ah. Ya nerede bu Maru ya?
Al. Sana da bir hediye. Herkes iyi olacağım ya. Neredesin küçük kız Maru? Neredesin küçük kız Maru? Maru harbi harbi yok ya. Parkta mı acaba?